Evet abi.
Buraya da çekiyor mu?
Çektim.
Arada sırada çek orayı da. Sol sinyalimizi verdik. Çıkıyoruz. Bire attık. Yavaş yavaş kaldıraraktan çıkıyoruz. Sol sinyalimiz açık. Biraz kendini geri alabilirsin.
Gerideyim hocam.
Evet. Başladık. Sol sinyal kapattık sol sinyali. İkinci vitese attık. Atlamalardan arada sırada debriyaj kullanıyoruz. Debriyaj her şeyin başı. Ne yapıyoruz? Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Aynı zamanda dinle abi. Debriyaj destekli. Tekrar debriyajı yavaşça bırakıyoruz. Devam. Sarsıntısız bir şekilde devam ediyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz. İleride sağ sinyal tekrar yakacağız. Hazırlığımızı yapalım. Sağ sinyali yaktık. Yine debriyaj destekli. Yavaşça bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Biraz trafik kalabalık. Ne yapıyoruz burada? Debriyajı çekiyoruz. Frene dokunuyoruz. Ayaklarımızı yere koyuyoruz. Sağ sinyalimiz açık kaldı. Açık kalsın. Nasıl olsa sağa döneceğiz.
Evet hocam.
Tamam mı?
Her şey yolunda şimdi.
Bu esnada ikinci vitesteydi. Birinci vitese atıyoruz. Hazırlığımızı yaptık. Birinci viteste kalkıyoruz tekrardan yavaş yavaş. Sağ sinyalimiz açık. Devam ediyoruz. Burada kalkışlar biraz daha zor oluyor. Sağdan devam. İkinci vitese attık. Yavaşça debriyajı bıraktık. Devam. Gidiyoruz. Yetmedi. Üçüncü vitese de attık. Ama üçte olduğunu biliyoruz.
Sinyali kapat.
Sinyali de kapattık. Heh. Böyle gidebiliriz. Düz çizgiye gelmeden sola atalım kendimizi. Sinyalimizi de kapattık. İkinci vitese attık şimdi. Sol sinyalimizi açtık. Yavaşlıyoruz. Viteslerimizi indiriyoruz. Hazırlığımızı yapıyoruz. Pozisyonumuzu seçeceğiz şimdi. Nerede? Şu beyaz arabadan sonra. Yavaş yavaş geliyoruz. En son birinci vitese kadar indirdik. Döndük birinci viteste. Devam. İkinci vitese hemen attık. Sinyalimizi kapattık. Üçüncü vitese de attık. elli tabelası var. Burada elliye kadar çıkabiliriz. elliye kadar çıktık. Burada otuza kadar, burada otuz tabelası var. İniyoruz.
Sol sinyalimizi verdik. Döneceğiz abi. Vitesimiz üçteydi, ikiye alıyoruz. iki ile dönebiliriz burayı. iki ile dönüyoruz. Debriyajı hep yavaş bırakıyoruz. iki ile döndük, devam ediyoruz. Sinyalimizi de kapattık. Yolun ortasından ortasına. Üçüncü vitese de atabiliriz. Ama iki ile de devam edebiliriz. Kontrollü bir şekilde devam ediyoruz. Sürücüyü uyardık. Devam ediyoruz. İkinci viteste devam ediyoruz. Üçe de atabiliriz ama ikide kalalım. Buradan kendimizi sola atacağız. Sol sinyalimizi verdik. İkinci viteste zaten motor. Gerekirse iki ile döneceğiz. Ama biz bire atalım. bire attık. Yavaşça dönüyoruz. Burada kaldık. O tarafa taşmadık hiç. Taşarsak eğer sinyalimizi söndürelim. Sola atacağız kendimizi nasıl olsa. İkinci vitese de atmıştık zaten. Şimdi ileriden döneceğimiz için sol sinyalimizi verdik. Biraz meyilli olduğu için ikinci viteste buraya döneriz. Arabalar da yok.
Evet.
Debriyajı sıktık. Kontrol bir şekilde ikinci viteste dönüyoruz. Debriyajımı komple bıraktım yavaş. İkide devam ediyoruz. Sinyalimizi de kapattık. Uzun bir yer burası. Ama otuz tabelası olduğu için hızlı gitmeye gerek yok burada. otuz tabelası var çünkü. İkiden üçe geçmemize de gerek yok. iki ile devam. Sağ sinyalimizi verdik. Buradan sağ sinyalimizi verdik ve döndük. İkinci vites devam. Sinyalimizi de söndürdük. Böyle gidebiliriz sınavda. Burada biraz sarsılacağız. Evet, şimdi sol sağ sinyalimizi veriyoruz. Biraz yavaşlayacağız burada. Ne yapalım? bire atalım artık. ikideydi zaten. bire attık. Birinci viteste dönüyoruz. Devam ediyoruz. Sinyali söndürdük. İkinci vitese attık.
İkinci vites gidiyoruz. Üçe atalım mı?
Atalım.
Hadi atalım. Üçüncü vitese de attık. Ama üçte olduğunu biliyoruz. Sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Yavaşlayacağımız için ikiye atalım. Debriyajı yavaşça bıraktık. İkinci vites. İkinci vites döner buraya. Döndük ikiyle. Sinyali kapattık. Ortadan ortadan gidiyoruz. otuz tabelası gene çıktı önümüze. Şurada bir debriyaj yapıyoruz. Yumuşakça geçmek için. Debriyaj yap, tekrar yaptık. Tekrar kaldırdık debriyajı. Yavaşça bıraktık. İkinci vites devam. Önümüz açık. Üçüncü vites yapalım. Değil mi?
Evet.
Üç yaptık. Yavaşça bıraktık debriyajı. Devam. Karşıdan gelenlere selam verdik. Dur dedik. Devam ediyoruz üçüncü vites. elliye kadar çıkabiliriz burada. Sıkıntı yok. Evet, ışığa tekrar geldik. Sağ sinyalimizi verdik. Sağa döneceğiz. Ve hızımızı yavaşlattıkça ikiye düşürdük. Durmak icap ederse bire de düşüreceğiz. Ama ikide gidiyoruz şu anda kontrollü. ikide gidiyoruz. Kontrol, bir sıkıntı yok.
Her yer serbest.
Serbest olduğu için ikinci viteste devam. Sinyalimizi de kapattık. Ortadan ortadan gidiyor. Üçüncü vitese attık. Yavaşça bıraktık. Devam. Evet, burada ileride lambalar var. Lambaları takip ediyoruz. Kırmızı mı yeşil mi diye. Bu taraftan da gidebiliriz. Buradan da gidebiliriz. Yol boş zaten. Biz ne yapalım? Buradan böyle gidelim. Lambalar yanacak. Bu durumda ne yapacağız? Yavaşlatmamız gerekiyor tekrar. Üçteydi, ikiye attık. Debriyajı yavaşça bıraktık. bire attık. bire atmadık. Boşa attık. Boşa atabildik. Evet, boşta durduk. Lambanın yanmasını bekliyoruz. İstersen birde de durabilir burada. Debriyajın böyle bir ellerimizi bıraktık. Boşta olduğu için. Evet.
Lamba yanar yanmaz. Şimdiden biri atalım mesela. Şimdiden biri atalım. Attık bire. Bekliyoruz. Erkenden biri atmışız ama olsun. Lamba yeşil yansaydı direkt geçecektik. Evet, yandı. Yavaşça debriyajı kaldırıp gaz desteğiyle hafiften birinci viteste kalkıyoruz. Hemen iki atıyoruz. elli tabelası var. Hızlanabiliriz. Burada sola geçebiliriz çünkü ileride sola döneceğiz. Üçüncü viteste de attık. Sol sinyalimizi yaptık. Döndük. Sola geçtik. Üçüncü viteste gidiyoruz. Sinyalimizi de söndürdük. İleride bir daha yakacağız. Sol sinyalimizi tekrar yakalım şimdiden. Evet, burada üçüncü vitesteydik. ikiye atalım. Yavaşça bırakalım. iki ile dönebiliriz zannedersem burayı. bir ile de dönülür, iki ile de dönülür. Yavaşça debriyajı bırakıyoruz. iki ile dönüyoruz. Sinyalimizi de kapatıyoruz. Devam ediyoruz. ikide devam edebiliriz burayı. otuz tabelası var gene.
Bak hocam, burada sağa dönüş var. Yukarıya ana yol sağa dönüş.
Biz düz gidiyoruz.
Biz düz gidiyoruz.
Sinyal yok burada.
Burada sinyal yok.
Sinyal, sinyal yok. Burada dümdüz gidiyoruz. İkinci vitesteydik. Devam edelim böyle. Atlama zıplamalar var. otuz tabelası var zaten. üçe geçmeye gerek yok. Burada debriyajımızı sıkalım istersen. İster sıkmazsın. Yumuşakça geçtik oradan. Devam edelim.
Hop ablaya dikkat.
Evet, arabamız önümüze geçti. Atlangaç geçti. İkinci viteste debriyajımızı kullanaraktan frenlerle yavaşlattık kendimizi. Sola döneceğimiz için sol sinyalimizi verdik. Frenimizi sıktık. Debriyajımızı sıktık. Frenimizi sıktık. İkinci viteste de akar buradan. İkinci viteste akıtıyoruz motoru. Bırakıyoruz. Debriyajı yavaş yavaş bırakıyoruz. Devam. Sinyalimizi de kapatıyoruz. Sağdan devam edebiliriz. Sola alabiliriz kendimizi. Sinyal verdik, sola alalım. Üçe de atabiliriz. Üçe de attık. Sinyali kapattık.
Sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi verelim. Arkamızdan araba geliyor zaten. Sağa geçtik. otuz tabelası var. otuzda düşüyor. Sinyalimiz açık da kalabilir, kapalı da olabilir. Kapattık. Tekrar açarız sinyali. Açtık sinyali. Debriyaj destekli gene. İkinci viteste dönüyoruz. Gaz vererekten. Hemen sol sinyal. Sağı kapatmadan sol sinyal. İkinci vites devam. Dönüyor motor kendi kendine. Sinyalimizi de gene kapattık. Devam ediyoruz. İkinci vites yeterli burası için. Burada bir debriyaj desteği yapalım yumuşakça geçmek için. Yine verdik. Evet. En önemli yere giriyoruz. Kör nokta. Sol sinyalimizi yakalım. Dışarıdan alaraktan şöyle sağımızda zaten bir şey yok. Sol tarafımız kör nokta. Debriyaj desteğiyle birinci vitesi alabiliriz burada. Birinci vites döndük. Sinyali kapattık. İkinci vitesi aldık. İleride bir daha sol sinyal. Sola döneceğiz. Burayı birinci viteste düşürelim burada. Birdeyiz. He, araba olduğu için ayaklarımızı yere koyduk. Bekliyoruz. Sağ serbest. Sol serbest olacak inşallah. Evet, serbest. Devam edelim. Birinci ortaya geldik. Sinyali kapattık. Araba olduğu için burada böyle gideceğiz. otuz, otuzu geçmiyoruz. otuz beşi geçmiyoruz. Burada arabalar olduğu için burayı şey yaptık. İkinci vites. Yumuşatacağız. Debriyajımızı da destekledik. Geçtik burayı. Sağa geçebiliriz artık. Arabalar geçebilir. Sağa geçtik. Sağ sinyalimizi gene kapattık. Devam. Üçüncü vitesi atabiliriz. Attık üçüncü vitesi. Buradaki şerit bitmek üzere kendimizi yavaş yavaş aynaya bakaraktan sola atmalıyız artık. Burada geçtik. Sola. Sol sinyal verdik, attık. Üçüncü viteste devam ediyoruz. Sinyali kapattık. Şerit değiştirdik çünkü. Sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi yaptık. Üçüncü vitesten ikiye atmalıyız burada. Neden? Çünkü rampa çıkacağız burada. Hemen ikiye attık. Debriyaj destekli. Yavaş yavaş çıktık. Yol çalışması varmış. Burada artık böyle bir şey yapacağız artık. Burada bir şey yok. İkinci viteste geçiyoruz. Sinyalimizi de kapattık. Önümüze araba çıktı.
Çarpacak halimiz yok. Duralım. Birinci vitese de atalım, duralım. Hadi bakalım.
Yürü yürü.
Böyle bekliyoruz. Normalde durmazdık burada. Yavaşça kaldırıyoruz. Saçmalamaya başladı bu adam. Yavaşça kaldırdık. Devam ediyoruz birinci vites. Motor bağırmasın. İkiye atalım direkt. Buradan da geçelim. Yumuşakça. İkinci vites devam. Tabelası var. Hızımız güzel. otuz beş civarlarında. Debriyaj destekli. Sağ sinyal veriyoruz. Ve buradan güvenli bir şekilde dönüyoruz. Sinyalimizi de kapatıyoruz. İkinci vitesteydik, devam. Artık vites değiştirmeyelim. Oradan döneceğiz nasıl olsa. Şöyle bir tabelaya görelim. Sağ sinyalimizi yakalım. Hazırlanalım dönüşe. Debriyajı çekelim. Akıtalım motoru. Hop, yatırıyoruz burada. Debriyajımı yavaşça bırakıyorum. Sinyalimi de kapatıyorum. İkinci vites zaten. Devam. Okul tabelasının oradan döneceğiz. Sol sinyalimizi verdik. Motor ikinci viteste. Debriyaj destekli yine. Çektik debriyajımızı. Akıttık motoru. Bastık, döndük. Debriyajımızı yavaşça bırakıyoruz. Sinyalimizi de kapatıyoruz. Ondan sonra da okula giriş sinyali. iki ile devam. Sinyalimizi verdik. Okula da girelim. Artık bitmiştir parkurumuz.